Adam haram lokma yiyince o haram lokma, haram gıdadan olan bir çocuğu düşün. Ateşin çocuğu oluyor da. Ateş gıdası yedi adam ateş içinde. Ondan oluyor çocuk da haram lokmadan. Oldu ateşin çocuğu da. Ha, anladınız mı şimdi bu gençlik neler yapıyor? Adam ne diyor görmüyor musun? Sen benim diyor çocuğuma ne karışacaksın benim kızıma? Benim kızım gitti üniversiteye, erkek arkadaşla beraber bir evde oturacak diyor, beraber oturacaklar. 24 saat, ay, 8 ay, 10 ay, 4 sene beraber olacaklar diyor da. Ne karışıyorsun buna sen? Aha, aha ateş yanıyor. Aha ateş yandı. Aha yandı. Son diyor <laughs> benim kızıma ne karışıyorsun? 35 sene evvel bana bunu bir kadın söyledi. Kartal Lisesi'nde hocaydım. Müdür muaviniydim. Çocuklara diyoruz ki bak çocuklar yağıyor. Efendim doğru evinize gidin. Anneniz babanız sizi bekliyor diye İstiklal Marşı'nı Cuma günü söylerken ben bunları söyledim yani nasihat ediyoruz onlara ya. Bir de baktım pazartesi bir kadın geldi, sen benim kızıma ne karışıyorsun? Nereye gidersin dedi. 35 sene, 40 sene oldu ya kaç sene? Tam 39 sene oldu. Anlıyorsunuz? Ama şimdi aleni. Şimdi oho başbakan konuşuyor bu konuda, kanun çıkartalım diyor. Efendim o bir diyor nasıl karışırsın sen? Sen başbakansın, sen benim kızıma ne karışırsın? Efendim burası demokrasi yeri, istediği yerde yatar kalkar benim kızım. Benim oğlum istediği yerde kalkar. Ateş yanay. Ateş bacağı sardı. Ev yanay.
Demokrasiyi her yerde uygulamıyorlar.
O öyle bir ev yanay ki şimdi. <laughs> Bunu itfaiye söyleyip tankerle su söndürmez. Bunu ancak bu Kur'an söndürür. Bunun itfaiyesine geleceksin kardeşim. Başka çare yok. Aha. 100 sene sonra ne olacak belli değil. Aha söyleyeyim size. Ben ölürüm belki 20 sene varmadan artık kız boyfriendini yani erkek arkadaşını alacak gelecek babasının evine. Babası beri odada yatacak, onunla o delikanlıyla öteki odada yatacaklar. Bu olacak. Ben bunu İngiltere'de gördüm. O oradaki pislikler bize geliyor da, tsunami var da dalgalar getiriyor. Oho! Anlıyor musunuz? Ya ha bu gülmeme bakmayın ha. Kederden gülüyorum. Üzüntüden gülüyorum ha. Ha bu hale ne hale geldik? İslam alemi. Benim kızım diyor erkekle oturur diyor bir evde yatar kalkar otururlar okurlar okurlar. Ne olacak bir şey yok. Ne var yani?
Böylece nikahsız çocuklar dünyaya geliyor. Anlıyor musunuz? Ama biz bunu